Mossoro. Edin Visca. Elia içeride. Edin Visca. Elia'ya doğru. Elia döndü, vurdu, gol oldu. Elia atıyor. bir sıfır öne geçiyor Medipol Başakşehir. Gol Elia. Bekleyin diyor Serkan Çınar. V A R incelemesi sonrası offside kararı var. Pozisyon bu. Bir kez daha Tarık Ongun bayrağını kaldırıyor. Robinho, Edin Visca'ya nefis pas. Edin Visca ceza sahasında. Edin Visca Serkan'ın kapattığı köşeye. Elia ceza sahasında. Elia, Serkan. Korner. İrfan Can Kahveci içeri kat etti. İrfan. İrfan açıyı buldu. İrfan vurdu, dışarı gidiyor. Zuta. Elia, Emre. Emre Belözoğlu. Emre. Robinho. Robinho ceza sahasında. Çevirdi topu kale sahası içinde Ali. Bir müdahale ve top ağlarda Ali yerde sakatlık geçiriyor. Medipol Başakşehir golün sevincini yaşıyor. Serkan Çınar ceza sahası içinde. Milosevic ceza sahasına bir kafa dışarı gidiyor. Mossoro, Edin Visca. Edin Visca. Edin Visca muhteşem bir gol atıyor. Edin Visca. Fofana, Yatabare içeride, ona doğru. Jevtovic, şut, kaleci Mert. Hurtado. Zuta. Zuta vuruyor, Mert. Fofana. Bu kez Fofana, yine Mert. İkinci pozisyon Yatabare. Ve üç puan Medipol Başakşehir'in.